Her gün dünya genelinde sizin gibi pek çok insan açık arttırmalarda ekipman alım satımı yapıyor. Pahalı sanat ürünleri veya kaliteli şaraplar değil, ekipman, nakliye kamyonları, bekoloderler ve eskavatörlerden büyük maden kamyonlarıyla vinçlere kadar her şey. Ritchie Brothers dünyanın en büyük ekipman ve kamyon açık arttırmacısıdır. Eğer kazı, inşaat veya nakliye konusunda bir ekipmanınız varsa bir Ritchie Brothers açık arttırmasında bunu satın alabilir veya satabilirsiniz. 1958'den beri faaliyet göstermekteyiz ve şu anda tüm dünyada açık arttırmalar düzenlemekteyiz. Herkes bir Ritchie Brothers açık arttırmasında başarıyı bulabilir. Bazı müşterilerimiz geniş, çok uluslu filolara sahip. Bazıları ise bir ya da iki parça ekipmana. Açık arttırmalarımızda gelecek büyük projeleriniz için ilk makinenizi alabilir, bir üst modele değiştirebilir, modelini düşürebilir veya hazırlık yapabilirsiniz. Alım satım hızlı, kolay, dürüst ve ileriye dönüktür. İster bir iş kuruyor, ister emekliliğe hazırlanıyor olun, her durumda size hedeflerinize ulaşmanız için yardım edebiliriz. Her yıl yüzlerce halka açık açık arttırma düzenleniyor ve her birinde kaliteli kullanılmış ekipmanlardan geniş bir çeşitlilik sunuyoruz. Ekipmanlar açık arttırma alanında haftalarca teşhir edilir. Böylece alıcılar alımdan önce farklı ürünleri test edebilir, inceleyebilir ve karşılaştırma yapabilir. Açık arttırma gününde mobil ekipmanları teklif sahiplerinin önündeki bir rampaya çıkarıp teşhir etmekteyiz. Böylece insanlar teklif verirken açık arttırmadaki her makineyi görebilirler. Çalışmayan veya hareket ettirilmesi zor olan ürünler dışarıda alanda satılmaktadır. Bazı alanlarda satılan ürünlerin fotoğraflarını göstermek için geniş sanal rampa ekranlar kullanmaktayız. Her Ritchie Brothers açık arttırması halka açık ve rezervsizdir. Diğer bir deyişle asgari fiyat veya rezerv fiyat sınırlaması yoktur. Açık arttırmalarımızda fiyatları alıcılar belirler, satıcılar değil. Her ekipman açık arttırma günü en yüksek fiyatı verene satılır. Ritchie Brothers açık arttırmaları dürüst, profesyonel ve eğlenceli oluşuyla tanınmaktadır. Bu nedenle dünya genelindeki tüm insanlar şahsi olarak veya online açık arttırmalara katılmaktadır. Kendi gözlerinizle görün. Size yakın bir sonraki Ritchie Brothers açık arttırmasına gelin. Ekipman alım satım şeklinizi değiştireceğiz.